Dostlar selamlar, saygılar. Bülbüloğlu Vinç Sanayi halka arz olacak. Onu paylaşmak istedim sizlerle. on bir milyon beş yüz adet payını yirmi altı, yirmi yedi, otuz Ocak tarihlerinde halka arz edecek arkadaşlar. Araştırma yaptım şirketle ilgili arkadaşlar. Yani piyasaya çıkmamış nadir firmalardan bir tanesi, büyük ölçekli çalışan, bu sektör üzerinde bir ağırlığı olan bir firma. İzahnamesi netlik kazanmış. Sermaye artırımı ve ortak satışıyla gerçekleşecek. Halka arz detayları şu şekilde arkadaşlar. Bülbüloğlu Vinç'in sitesinin linkini falan paylaşacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında olacak. Oradan siz de bakabilirsiniz. Beraber de bakacağız birazdan. Halka arz kodu B V S A N olan Bülbüloğlu Vinç Sanayi arkadaşlar. Perşembe, Cuma, Pazartesi günleri olarak belirlendi. yirmi altı, yirmi yedi, otuz Ocak tarihlerinde oransal olarak gerçekleşecek arkadaşlar. bir T L nominal değeri otuz bir lira olacak. B V S A N koduyla toplanacak arkadaşlar. Evet, burada halka arz edilecek toplam değer on bir milyon beş yüz demiştik. Bunun altı milyon doksan beşi yüzde elli üç olarak yurt içi bireysel yatırımcılara, iki yüz otuz bini şirket çalışanlarına, yüzde ikisine denk geliyor arkadaşlar. iki milyon sekiz yüz yetmiş beş binini yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal yatırımcılara dağıtacaklarmış arkadaşlar. iki milyon üç yüz bin adedini de yurt dışı kurumsal yatırımcılara, yani yüzde yirmilik kısmını yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtacaklar arkadaşlar. Halka arz büyüklüğü on bir milyon beş yüz demiştik. Bunu otuz bir ile çarptığımız zaman üç yüz elli altı milyon beş yüz bin ediyor. T bir T iki bakiyeleri kullanılamayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada aşağı yukarı bütün bankalar, aracı kurumlar, yatırım kurumları dağıtım yerlerinde olacak. Bu şekilde listelenmiş.
Liste bu şekilde arkadaşlar. Ne zaman işlem göreceği ile ilgili otuz bir Ocak'ta açıklanması öngörülürken Şubat'ın ilk haftasında işlem görmesi bekleniyor diyor arkadaşlar. Ne zaman hesaba geçer diye bir soru var. Bu soruda da üç işlem günü içerisinde hesaplarda görülecek diyor dostlar. Oransal olduğu için yine yüklü miktarda girdiğiniz zaman daha çok lot alma şansınız olacak arkadaşlar. Eşit olmadığı için. O yüzden ne kadar yüksek girerseniz o kadar çok lot sahibi olabilirsiniz. Oransalın mantığı da bu zaten. Bakalım göreceğiz. Şimdi sitesine geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bülbüloğlu'nun sitesi de bu şekilde. Yani büyük bir firma. bin dokuz yüz seksen beş yılında Ankara'da faaliyete geçen firma sizlerden aldığı güç ve güvenle bugün sektörünün en önde gelen firmalarından biri olmuştur diyor. Türk sanayinde hakkı olan yeri almıştır diyor arkadaşlar. Bir bölgesel büyük ölçekte Innova League diye bir büyük ölçekte üçüncü sırada olduğu ile ilgili haber var. İlk üçe girdiği ile ilgili bir haber var. Onu kendi sitelerinde yine paylaşmışlar. Bu şekilde I S O yirmi yedi bin sıfır bir uluslararası standartlarda uygunluk sertifikasına sahipler arkadaşlar. Yani kalite güvenlik normlarına uygunluğuyla ilgili Torkun makinanın vermiş olduğu yine sertifikaları var. Sıfır atık yönetimine ait belgeye sahipler. Yine İskenderun Demir Çelik Fabrikası ile ilgili iki adet döküm vincinin devreye alındığı ile ilgili haberleri var. O paylaşılmış. Araştırma geliştirme merkezleri ile ilgili bir kurumları var arkadaşlar. Burada teknolojik anlamda yapılabilecek yenilikler, tasarımlar, yönetmelikler öngörülerek çalışmalar devam ediyor. Bu şekilde geliştirmeler yapılıyor. Aynı zamanda uygulamaya hayata geçiriliyor. Proje, çizim, tasarım. İlk yerli üretim Spider diyor. Bunu da yine kendileri üretmiş. İskele Portal vincini Çanakkale Biga başarıyla devreye alındı. İskele Portal vinç. Bu liman işletmeleriyle ilgili vinçleri de yapıyorlar.
Tam otomatik monoray vinç sistemi diyor arkadaşlar. Resimde gördüğünüz gibi dönerek giden vinçli sistemleri de mevcut. sekiz on ton kapasiteye sahip diyor. Gezer köprülü vinçler, portal vinçler, burada vinçlerinin tanıtımları yapılmış. Satış sonrasıyla ilgili teknik servis, yedek parça, periyodik muayene, periyodik bakım, vinç modernizasyon gibi hizmetleri var. Sektör paylaşmışlar. Demir çelik sektörü, enerji sektörü, otomotiv sektörü, madencilik, tersane liman vinçleri, endüstriyel üretim. Bu alanda vinç üretiyorlar arkadaşlar. Ürünleri yine aşağıdaki üç resimde gördüğümüz gibi gezer köprülü vinçler, proses vinçler, portal vinçler, pergel vinçler, kaldırma grupları, vinç ekipmanları, özel imalatlar, çelik konstrüksiyon tarzında üretimleri var arkadaşlar. Yine yatırımcı ilişkileri diyor, şirket bilgileri, yönetim kurulu, finansal raporlar, halka arz bilgileri, fon kullanım yeri raporu, organizasyon şeması diyor. Burada şirketin insan kaynakları, kalite belgeleri, üretim hatları hakkında olan bölümler burada yer alıyor. Videonun sonuna Bülbüloğlu Vinç'in kendi videosunu koyacağım arkadaşlar. Oradan da birkaç bilgi alabilirsiniz. Halka arzı ile ilgili detaya buradan bakabilirsiniz. Tera Yatırım tarafından hazırlanmış arkadaşlar fiyat tespit raporu. Bağımsız denetçi sorumluluk beyanı, fon kullanım ama-, amacı raporu, bağımsızlık beyanı, bağımsız hukukçu raporu hepsi burada mevcut. Buradan bilgilere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar burada verdiğim bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmalarınıza, kendi fikirlerinize, kendi yorumlarınıza istinaden yatırımlarınızı yapınız lütfen. Buradaki yaptığım bilgiler tamamıyla haber amaçlıdır. Bu arada kanalımıza da abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz, bildirim zilini açarsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.